Merhaba, bugün sizlere B C E A sekiz bin model akülü tekerlekli sandalyemizi tanıtacağım. Sandalyemizin dış çerçevesi ve ayaklığı alüminyum alaşımdan oluşmaktadır. Kalınlaştırılmış süngerlere sahiptir. Emniyet kemerleri mevcuttur. Çift taraflı kolçakları yan tarafında bulunan düğmeye basılı tutarak kaldırıp indirebilirsiniz. Aküsü lityum bataryadan oluşmaktadır. Menzili yirmi yirmi beş kilometreye kadar gitmektedir. Maksimum hızı altı kilometredir. Sandalyemizin alt kısmında torbası, sağ ve sol yanlarında ise cepleri mevcuttur. Sandalyemiz on üç derecelik açıya kadar tırmanma becerisine sahipken altı sekiz saatlik şarj süresi vardır. Sandalyemizin arka kısımlarında A B S fren sistemi mevcuttur. Aparatları öne doğru ittiğinizde frenlenip tekrar yukarıya doğru ittiğinizde ise manuel olarak kullanabilirsiniz. Tekerlekli sandalyemizi katlamadan önce frenlerin kapalı olduğuna emin olun. Arka tarafında bulunan aparatı kaldırıp ileriye doğru ittiğimiz zaman tekerlekli sandalyemiz kapanmaktadır. Yine aynı şekilde aparatı kaldırıp çektiğiniz zaman tekerlekli sandalyemizi kolayca açıp arabaların bagajına kolayca yerleştirebilirsiniz. Tekerlekli sandalyemiz üç yüz altmış derece dönebilen joystick'e sahiptir. Pil kapasitesi, güç tuşu, korna tuşu, hız derecesi ve hız artırma azaltma tuşları vardır. Akülü tekerlekli sandalyemizin uzaktan kumanda özelliği vardır.
Look out, reversing. Look out, reversing. Look out, reversing.